Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ben Wenda Türk oldu kanalından merhaba dileyim. Burada P Anılı Türk oyun Türk bir abimiz tarafından yayınlanan Pepe Exe izliyoruz arkadaşlar. Ne bakalım nasıl olmuş, ne adlar yedi, jumpscare yiyeceğiz mi, Sünger Exe gibi mi olacak, göreceğiz bakalım. Hadi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Umarım şeker yemezim. Bismillah. Amin.
Merhaba.
Bunda her şey normal.
Yo, yo.
Evet, ha, evet, harika bir şekilde başlıyor.
Uçuyorum. Yo.
Her şey normal.
Pepe ölüyor.
Oo, Pepe ölüyor mu? Başlasın mı ya? Geç yapalım neyse.
C E.
Her şey normal başlıyor.
Ay, korkuttunuz beni çocuklar.
Ekran neydi ya? Şöyle mi? Ha evet, Eze oyununda.
Merhaba Şuşu.
Merhaba Şuşu.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada?
Ya şu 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 içi ya.
Top oynuyorduk Şuşu.
Ha, çok güzel.
Aa, nazarlı top.
Ve işte Pepe aldı.
Arkadaşlar Messi'yi mi seviyorsunuz, Ronaldo'yu mu? Ronaldo yazanlar videoya like atsın. Messi'yi sevenler yorum, yorum yazsın.
Şut ve gol. Gol, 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 gol.
Gol gol.
Hadi beraber golcülük oynayalım Şila. He? Hadi, hadi, hadi.
Hayır, sen oyna Pepe. Ben oynamayacağım. Pepe tek başına top oynuyordu. Ben ip atlıyordum Şuşu.
Hmm, ip atlamak da çok güzel Şila.
bir, iki, üç, dört, beş, dıt dıt, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dıt dıt, bir, iki, üç, dört, beş, dıt dıt, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dıt dıt.
Dokuz on. Sesine falan takamıyor mu bu?
Hadi Pepe ip atlayalım.
Ben ip atlamak istemiyorum.
Ben de top oynamak istemiyorum.
E o zaman nasıl beraber oyun oynayacağız Şila?
Bilmiyorum.
Aha.
Hı?
Ne olacak?
Pepe çizgide yarışmak için hazır. Hadi Şila, arabacılık oynayalım.
Hı. Ama benim aklıma daha güzel bir oyun geldi. Öksür Pepe. Hmm.
<laughs>
Öksür. Biraz üşütmüşsün Pepe.
Hı.
Sana bir acı ilaç, bir tatlı ilaç vereceğim.
Hadi ilaç bir de çatlı ilaç.
Al bakalım.
Hı.
Ay anam depreşti biliyor musun? Bir kere doktora gittim. Aşı olacağım. Baş baş ağladım. Herkes içinde utandım ya. Böyle şöyle oldu bak. Kudu bak ne kudusu? Heh. Asım. Heh. Korona koronalarda bir yerde altı yaşındaydım ben. Altı mı bilmiyorum da altılarıydım. Ondan sonra ondan sonra annem aşı olacak dedi. Ben bir sevindim ama sevinmez olaydım vallahi. Sevinme bir gittim aşıya ağlamaya başladım. Oğlum ne şu ne sivrisinek ısırığı olacak dediler. Sanki matkap sokuyorlar. Sanki değmiyorlar gibiydi. Uy. Ne kadar da büyük acıydı biliyor musunuz? Oh ya vacip bir daha katlanamayacağım. O yüzden bir daha doktora gitmekten korkuyorum. Neyse hemen hemen şey yapalım.
Hadi Şila gel.
Canım karatecilik oynamak istemiyor Pepe.
Hmm. Ama neden Şila?
Kullandı kullan ne nerede yok?
Neden benim istediğim oyunu oynamıyoruz?
Canım karatecilik oynamak istemiyor Pepe.
Ben de doktorculuk oynamak istemiyorum. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Üf Şila ya.
Aa, hadi koşmacılık oynayalım.
He?
Buradan Zuluların oraya kadar koşalım. Ha? Hadi hadi hadi.
Peki ama bisikletle gitmeye ne dersin? Kim daha önce gidecek oynayalım.
Tamam Pepe, tamam. Bisikletle gitmece oynayalım.
He he, yaşasın.
Etraf neye karanlık? Ha işte bu yüzden başlıyor.
Hazır mısın Pepe?
Evet hazırım.
Kesin bir şiddetten düşecek.
Pepe, biraz yavaş olun, düşeceksiniz.
Yaşasın.
Ha ha ha! Geçeceğim seni.
Kaçamazsın işte.
E, ne kadar da komik ama bir yerden kanlı varsa umarım burada jumpscare yemeyiz valla.
İlk ben gideceğim Zulu'nun yanına.
Hayır, ben gideceğim.
Çünkü şey o çünkü Türk oyunu.
Şila, Pepe, size söylüyorum, çok hızlı gidiyorsunuz, düşeceksiniz.
Evet.
Tamam Şuşu, haklısın. Ben yarıştan vazgeçtim Pepe.
Ben gideceğim Şila.
Oo hatta karanmaya başladı. Bak işte bu yüzden çıkıyor.
Geliyorum Zulu.
Oo, içinden geçecek. Bak birisi de bir düşer içinden yaralar. Beyin kanaması geçirir mi ister ki kırılır mı ben bilmem. Of ne kadar da şey. Şimşek bekleyen gibi gidiyor valla. Uuu, piu piu. Ya kaplumbağa. Oo, tabii iyice kararmaya başladı.
Hay Allah.
Hayır. Oo. Ay. Ben böyle olacağını beklemiyordum ya. Bunu anlamaya. Bunda niye yırtacak gidiyor? Etraf kararmaya başladı. İşte bu yüzden öyle o hiç... Arkada bir şey var. Arkada yeminle bir şey var. Arkada bir, bir şey var. Ağlamaya başladı.
Üzgünüm beyefendi ama maalesef çocuğunuz beyin travması geçirmiş ve bedeninde çok fazla kırık var. Büyük ihtimalle yaşamayacak.
Aa, Pepe öldü. O yüzden bu yüzden yasaklanmış Pepe.
Merhaba Pepe.
Şuşu, sen de mi buradasın?
Evet, maalesef bisiklet sürerken kaza geçirdin ve öldün. Ama iyi tarafından bak, şimdi cennettesin.
Ama ben annemi, babamı ve arkadaşlarımı geri istiyorum.
Hım, o zaman o kapıdan geç, böylece ailenin yanına geri döneceksin.
Teşekkür ederim Şuşu. Sen, sen kimsin? Şuşu nerede?
Ah Pepe, ne kadar saf çocuksun. Şu şey hiç burada olmadı. Onu ben konuşturdum.
Ay, Pepe diye
Benim sesimi ona benzettin değil mi?
Ama, ama bu haksızlık.
kandırmış oldu.
Bu adil değil. Sen kandırdın beni.
Özür dilerim.
Öyleyse gidebilir miyim?
Hayır, cennetten geri dönemezsin. Bak, sana bir hediye vereceğim. Bir özür hediyesi. Seni tekrar dünyaya döndürebilirim.
Gerçekten mi?
Evet. Ama küçük bir şartım olacak. Seni biraz değiştirmem gerekecek. Biraz gitti
Acıtacak mı?
Şila, Bebe ve diğerleri. Biliyorsun onlardan aşağıda eğleniyorlar sensiz. Seni mutlu olurlar bile kahkaha atıyorlar. Oyunlar oynuyor. Sence bu adil mi? Onlar mutluyken sen acı çekiyorsun. Hayır. Onlara dönüp etmemeli. Onları hatırlatmalısın. Onlara sana yaptıklarına pişman etmelisin.
Ay ne kadar fazla değil.
İntikam almalısın.
Tamam o zaman değiştir beni.
Ay, hani şu kurt var ya, ay, iş, hani şu kurt var ya, ay ona dönüştü bildiğin. Hani şu kurt evde var ya hikayelerde. E, ne bileyim, ilk önce, ilk önce e, anneannesinin birinde, ondan sonra da içinden geçiyordu anneannesinin. Ondan sonra beraber ya da on, ona kurdu dönüştü bildiğin. Gözüküyor yani.
Her kaçışım, her şeyimsin, aldığım nefesimsin sen. Bebe, bebe, güzel kardeşim. Seni duyarım abi. Dışarı gel kardeşim.
Bebek olmaz.
Kardeşim olacakmış, bana hep sevgiyle sarılacakmış, duracakmış her zaman yanımda, benim canım kardeşim olacak. Benim aklıma bisiklet yarışı fikrinin gelmesine vesile oldun. Bunun hesabını ödeyeceksin.
Anne. Video daha kaliteli ve jumpscare'li olsaydı daha iyiydi. Maymun.
Maymuş, maymuş.
Maymuş mu sana? Maymuş, maymuş, maymuş.
Karamöcük çiftlikten Pepe'nin evine giderken yolda kaybolmuş. Yolunu bir türlü bulamıyor. Ona durup beklemesini söyledim ama beni dinlemedi. Bir an önce onu bulmazsanız iyice kaybolacak.
Bak yalan atıyor maymuş. Sakın gitme oraya ya. Öldürecekler seni. Hayır.
<laughs> Salak maymun seni kandırdı.
Hayır. Hayır.
Aa, gördüm gördüm. Orada orada. Şu uzaktaki tepeciğin arkasında. Arkasına doğru gitti karamacık. Gördüm onu.
Neyse bir şey.
Aa, gerçekten buraya doğru kaçtı. Kendi gözlerimle gördüm. O tepenin arkasına doğru yürüyor karamacık. Buralarda bir yerlerde olmaz.
Ne?
Hmm. Aha! Gördüm gördüm.
Yine yaparsın.
Şu kayanın arkasında. Kuyruğu kımıldıyor. Kaçmak istemiş, tırmanıp koşa koşa balkonun kenarına açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını, fazla Atmış kendini yere.
Sana acıyorum baba, o yüzden sana bir şans daha vereceğim. Eskiden aynen bu mekanda yarışmıştık, hatırlıyor musun? Hadi eski günlerin hatırına bir daha yarışalım. Ama bu sefer kaybeden ölür.
Canavar yüzünden bu hale düştü.
Pepe'nin yeni babası artık benim.
İyileştirsene iyileş. Dedesi, dedesi niye komando gibi giyinmiş?
Ben de tam seni aramaya çıkacaktım dede. Kendi ellerimle ayağımın ucuna geldim.
Ya var ya gıcık oluyorum ya.
Gelmiş, gelmiş, aman çok özlemiş.
Virüs bulaştırmış işte. Ha. Ay eşyalarını hatırlıyor. Ay yazık. Ay, ay, ay. Biraz daha kalite olsa ağlayacağım yeminle ya. Alt yazı var ya. Dur alt yazıları da okuyayım da. Ya da boş ver okumayayım ya. Çocuğuma koyayım. O arkadaşım. O. O bu sefer iyi oldu. Ya bu böyle ya. Ya nasıl ya neyse gerek. Herkesi öldürdüm. Herkes.
Aferin Pepe, iyi iş çıkardın.
Allah şükür. Anne ne kadar güzelmiş son. Ne kadar güzel çizmişsin ya. Ya Allah razı olsun. Evet. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben, beni izleyenleri takip edin ve aşağıya videoya like atmayı da unutmayın. Böyle videonun devamıyla gelmesini istiyorsunuz. Tabi önceki dediğimi tekrarlayın. Görüşürüz.